Adın ne pislik çuvalı? Onbaşı Shephard ha? Bana daha çok onbaşı köpek eti gibi görünüyorsun. Adın gizemli bir şekilde gelişmiş eğitim listesinin en üstüne çıktı. Eğitmen Çavuş Dwight Barnes. Onbaşı Shephard yirmi iki yaşında. Denizci Onbaşı Arizona'daki Santiago askeri üssünden Tehlikeli Ortam Savaş Birimine atandı. Burada tatbikat eğitmenleri Dwight Barnes ve Sharpe tarafından eğitildi. Xen işgalcilerini ortadan kaldırmak için Black Mesa araştırma tesisine gönderilen askerlerden biri. Ancak Shephard, ekip lideri bunu açıklamadan önce öldüğü için tanıkları ve özellikle Gordon Freeman adlı bir bilim adamını gizli bir görevin parçası olarak susturma görevinin farkında değil. Kısa süre sonra Shephard kendisini biriminden ayrı bulur. Tesisin etrafına dağılmış denizciler ve Black Mesa çalışanlarının yardımıyla yalnızca hayatı için savaşır. Adrian Shephard'ın Black Mesa olayından önce yaptığı günlük kayıtları. üç Mayıs. Ana kampta bir başka tipik cehennem günü. Bu bittiğinde çok sevineceğim ve sonunda bir göreve atanabilirim. Söylentiye göre işe almak isteyen bir devlet şubesinden, diğerleri onun gizli bir araştırma grubundan olduğunu söylüyor. Katılma şansına atlardım. Sırf değişim ve macera için harika olurdu. yedi Mayıs. Nihayet bugün hükümet görevlisini gördüm. Bir G adam olduğundan emin değilim. Ama gerçekten gergin bir takım elbise giyiyordu ve bir evrak çantası taşıyordu. Bana daha çok bir avukat veya sigorta acentesi gibi göründü. Beni kontrol ettiğini fark ettim. Gün boyunca birkaç kez onu sadece antrenman sırasında beni izlediğini gördüm. Acaba ne yapıyor? dokuz Mayıs. Haftalardır tatbikatlarımız her gün aynı saçmalık. Bugün sabah koşusu için toplanıyoruz ve eğitmenimiz bize kapalı stratejik savaşta uzman olmak için bir haftamız olduğunu söylüyor. Bu hafta her günü savaş simülasyonu tesisinde geçireceğiz. Bildiğim kadarıyla bu eğitim kampında öğretilmeyen özel bir eğitim. Bilmek istediğim şey bunun uyum sağlama yeteneğimizi test etmek için mi yoksa belirli bir göreve mi hazırlanıyoruz? Zaman gösterecek. on iki Mayıs. Salonda dövüş eğitimimiz başladığından beri söylentiler yayılıyor. Meslektaşlarımın çoğu bir görev için hazırlandığımıza inanıyor. Görevin ne olduğu konusunda kimse hemfikir olamaz. Black Mesa tesisi adını çok duydum ama yer hakkında hiçbir bilgim yok. Söylentiler orada çok gizli bir araştırma yapılacağı yönünde. Bana çok heyecanlı gelmiyor.
on beş Mayıs. Söylenti doğrulandı. Black Mesa tesisinde bir görev için eğitiliyoruz. Tek bildiğim buranın bir tür yeni araştırma yapan bilim adamları tarafından kullanıldığı. Ne için ihtiyacımız olacağını hayal bile edemiyorum. Yarın olması ihtimaline karşı bugün hazır olmamız söylendi. Ne olduğunu bilmiyorum ama her şey biraz tuhaf. Umarım olmaz. Görevin pek heyecan potansiyeli yok gibi görünüyor. Çatışma olasılığı daha yüksek olan bir şeyi tercih ederim. Adrian Shephard.